Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben Ahmet Hamza. Bugün arkadaşlar tüm sürümlere uygun Minecraft'taki e, balta olayını yapın. Yani bir çekiç şeyi. E, arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Balta dediğimde aklınıza şu gelmiştir. Ama biz başka bir şey yapacağız. Eşya yazıyorum oraya bakın. Eşya yapma masamızı aldım. Sonra bize gerekenler altın külçesi, e, obsidyen. Obsidyen. Zümrüt var mı bilmiyorum. Lapis de bakalım. Bunlar olmayabilir tabii. Ee, ma lacivert miydi? Laci lacivert taşmış. Ben de bunu lapis sanıyorum. Tamam, bakalım arkadaşlar. Sonra bakın burada da e, var çekişlerimiz. Ben nasıl yapıldığını göstereceğim size. Kırık taş. Ondan sonra arkadaşlar başka ne var? Heh. Iron'ımız var. Elmas var. Altını almışız. Netherite bilmiyorum. Ee, tamam. Şimdi şunu şöyle alalım. Yani masamıza şöyle koyalım şu şekilde. Sonra seni şöyle bir yukarı atalım. Sonra arkadaşlar bize gerekenler çubuk. Sopaydı. Türkçe'de sopa ama. Biraz sopa alalım şöyle. Sonra arkadaşlar bakın buraya şöyle bir zümrütü deneyeceğim. Zümrüt yokmuş. Neyse. Bazıları yok. Obsidian, obsidian, obsidian. Ne bunun adı ya? Obsidian. Obsidian'i alıyoruz. Sonra şöyle koyuyoruz. Bakın obsidian hammer'ımız hazır. Hepsini bir craftlayayım arkadaşlar ben. Şu şekilde hepsini craftlayalım. Sonra şöyle, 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 şöyle. Biraz şöyle koyalım. Sonra tamam. Hadi sonra şöyle alıyorum. Evet, tamam, verdim. Sonra elmas olandan deniyorum. Elması da yaptık, alalım. Sonra ne var? Evet, taşımız var. Olmayanları olmuyordur. Allah Allah Allah. Şuradan lacivert taşımızı alalım. Bu lapis diye bilmeyin. Bunlar da yokmuş arkadaşlar. Çalışmayanları şöyle artık atabiliriz. Şöyle götürle külçüyü. Aa, havadan atacağım artık. Yani ne gerek var ki atmaya. Şöyle yapalım. Netherite denemedim. Evet. Netherite. Netherite külçesi. Netherite de deneyelim. En sonunda onu deneyelim arkadaşlar. Olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar bunları Survivor'da daha kolay. Hey, bir tane daha göstermedim. Odun yazalım. Ee, bütün odunlardan oluyor mu diye test etmek için onlardan aldım.
Hop bastım. Dur gösteriyordum az kalsın. Nasıl çalıştıklarını şu şekilde. Evet, her odundan oluyormuş arkadaşlar. Bunları alsam da mı olur? Yok. Bakın odunumuz da bu şekilde. E, arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Ee, bunları silmiş miydim? Yok, buradalar. Şimdi kırık taşlarımızı alalım, göstereyim. Ben zaten şunu yapmamdan anlayabilirsiniz. Her şeyi kırabilir arkadaşlar bu şekilde. Ama bazılarını kıramayabilir. Ben şöyle uzun bir duvar örüp geliyorum. Arkadaşlar duvarımızı ördük. E, şimdi hepsiyle deneyeceğim. E, arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın geliyorsunuz bu duvara. Mouse'unuza sağ tıklıyorsunuz. Birkaç kez shift basıp tıklıyoruz. Shift basıp tıkladım ve bakın. Böyle böyle kırabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Dibine gelmeniz lazım. Bakın dibine böyle rahatlatıcı video falan çekebilirsiniz. Bakın böyle. Vuruyor. Ee, şimdi sırayla gidelim. Bakın bu böyle. Iron böyle. Craft edişlerini de göstermiştim arkadaşlar. Bakın şu şekilde çok güzel ya. E, modun indirme linkini açıklamada bulabilirsiniz. Tüm sürümlere uygun. Bu arada shift basmaya gerek yok. Yani dibine gelip böyle sağ tıklaya sağ tıklaya bakın bitirdim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakın size veriyorum. Bunları artık açıklama kısmından Mediafire'dan indirirsiniz. Bay bay.